Yayınıma hoş geldiniz. Putin'in Azerbaycan'ı iki bin yirmi dörtte işgal planı. Ukrayna-Rusya savaşı en geç üç dört aya bitiyor. Ukrayna'nın pili bitti. Çünkü Batı'nın yardımları kesildi. Ama Rusya hazır ordu yerindeyken Kafkasya güvenlik operasyonuna başlayacak. Putin bu savaşta Wagner ve Çeçenleri de ön saflarda kullanacak. Azerbaycan'da gittiği yere kadar gidecek. Şimdi bu yayını Serbest Kürsü ikiye, evet Serbest Kürsü iki kanalımda, yeni kanalımda izleyebilirsiniz. Linkini de hemen videonun aşağısına bırakacağım. Güzel bir haber videosu. Lütfen bu haberin videosunu Serbest Kürsü iki, evet şöyle ikiyi buraya yazalım. YouTube'a yazıyorsunuz, Serbest Kürsü iki hemen çıkıyor. Yeni kanalımızda, evet yeni kanalımız bu. Serbest Kürsü iki. Bu kanalı açıyorsunuz, izliyorsunuz. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve yayına beğeni atmayı unutmayın. Çok önemli bilgiler çünkü Ukrayna Savaşı artık bitiyor. Ee, bir anlaşma yapılacak ama hazır ordu sıcak sıcak duruyorken Kafkasya'da bir dünyaya bir mesaj verecek Putin. Evet, bunu unutmayın. Şimdi lütfen Serbest Kürsü ikide sizi bekliyorum.